Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle Evet, merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber M S P'de TikTok videolarını izliyoruz arkadaşlar.
Başladın mı? He.
Yanımda Elif S H Y YouTube kanalından Elif Su var arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş buldum. Konuşuyor muyum?
<laughs> Oha. Evet, TikTok'un sesi geliyor mu sana?
Race check.
Geliyor da aç biraz. Ya da dur ben açayım yayın sesini.
Hey yo, people get confused by the sound of your voice because it doesn't match their perception of what you should sound like according to your race check.
Tamam. Ben malım.
Sesin neyi kalın ya? on üç yaşında bir on üç yaşında birinin olması gereken ses değil mi?
Harbi. Evet, neresi kalın?
Oha lan, çok güzel.
Harbi. Ama ben şahsen bu video için bir dakikamı bile harcamazdım.
Ben de yemin ederim bak üç bin like bırak, bana yüz bin like atsalar ben video beş dakika harcamazdım bu video için.
Harbi.
Karpuzlu lollipop.
Ya bu ne kadar saçma video.
Seversin aşkım.
Allah kahretsin.
Bu ne oğlum ya?
Değil mi? <chuckles>
M S P ne olmuş?
Çilekli lollipop, limonlu lollipop, karpuzlu lollipop.
Bilmiyorum. Tuhaf tuhaf insanlar gelmiş.
Geç şunu ya. Aha.
Lan! Yemek yiyeceğim. Ahmet ben gelin! Ahmet!
Değil mi? Ya niye ki?
Oha, sen, senin bana senin bana bağırışın bildiğin.
<chuckles> Hayır, niye herkes M S P'ciler böyle seslerle sesleri birbirlerine yazıyor?
Dur.
Abdurrahman dıgıdık dıgıdık sağdan soldan dıgıdık dıgıdık alttan üstten dıgıdık dıgıdık dıgıdık
<laughs> Bu ne?
Niye M S P'ciler hep böyle sesler şey
dıgıdık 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 dıgıdık.
<laughs> Evet, niye böyle <laughs> videolar çekiyorlar ya?
yapıyor? Ben onların bir şeyinin bozuk olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar, aha Elif bu arkadaşlar. İzleyin. <laughs> Elif'i üzünce <laughs> olur gibi.
Al işte.
Bu ne ya?
Harbi yıl olmuş birbirine falan.
Aa, benim videom. Ben utandım. Bu videoyu çok eskiden çektim.
Nasıl senin?
Bak iki bin yirmi iki yıl olmuş.
Aa, senin videon. Ay, ben de senden utandım.
M S P'de, M S P'de V I P olurum. Ben, ben aslında TikTokçu değilim.
Ne iki yılı be? Bir yıl olmadı daha.
Takip edek bari, like atak. Dur.
Oha, Mayıs'ta çekmişsin. Daha bir yıl olmamış.
Dünyanın en güzel TikTokçusu. Şöyle arkadaşlar.
Bir dakika, daha bir yıl olmamış.
Sus lan bir dinleyek.
Senden utandım.
Ama doğru bu.
Senden utanmaya başladım.
Sus.
M S P'ci velet.
Ne dedin? Arkadaşlar M S P'cilere laf attı.
M S P'ci velet. Hayır sen.
Oh my godness.
Sana laf attım.
Yemin ederim şu an takipçilerinin kardeşine sövdün. Evet arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izleyen herkese arkadaşlar Elif Şay kanalına gidip küfür ediyor.
Hayır. Hayır, like.
Sizi, sizi, sizi dolandırmış arkadaşlar. <laughs>
Evet.
Bak mesajlarımın asıl anlamlarını öğren şimdi.
Tamam. Fazla mesaj atmıyorsun.
Evet, komik mesajlar atıyorsa.
Komik değil, sinir bozucu. Neyse.
Atıyorum.
Tamam, evet bu.
<laughs> Sen, sen de eğlenmek istiyormuşum.
Sadece biri.
Hayır ben.
<coughs>
Bu ne ya?
Bu ne mesela?
Üşengeç insanlar beğenebilirmiş.
Peki, peki bunu niye M S P'de çekiyor?
Ben de anlamadım.
Ne gerek var?
Ha. <laughs> Nisa Güzel kırk iki yaşında bir <laughs>
<chuckles>
Yazık lan, üzüldüm.
Ben de
Annesi. <laughs> Arkadaşlar Elif'e böyle hesaplar açsanız Elif intihar eder iki gün sonra.
Evet. Ya bu ne?
Öf, ses çok kötü.
Evet.
Ben bu TikTok izlediydim.
Hey yo.
Aa, benim video.
Hı. Ya oğlum yürü git. Bir dakika.
Sus.
Kalk git.
My M S P account
M S P mi?
Ya oğlum bak gülme, Allah çarpsın moralim bozuluyor, yemin ederim bak.
<chuckles> M S P.
Bak vallahi dalga geçmiyorum, moralim bozuluyor.
M S P Merkeze.
tweet check.
C.
<laughs> Ama iki bin altı yüz like almış.
Bir daha izleyelim. Bir daha izleyelim lütfen.
Hayır, sesim var.
<chuckles>
Ya Allah çarpsın kendimle dalga geçesim geliyor.
Ben de utandım.
Bak kendimi, bak o videoyu ben çekmeseydim geri zekalıya bak derdim.
Bir de bir yıl olmamış daha. Ve o zaman tanışıyorduk seninle.
Vah.
Utandım senden.
Sen ne güzel bir çiçeksin böyle. Eyvallah birader, sağ olasın. Kardeşim ne yapıyorsun ya, elini çeker misin lütfen? Seni götüreceğim, kopartacağım.
Bu ne ya? seksen dokuz T L mi?
Harbi.
Duruma göre P T L.
kırk yılı geçmiş.
doksan M S P nasıl doksan lira verebilir bir insan?
Harbi hem de iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı.
Garip, ben o doksan liraya o, bak on tane döner yiyebilirdim.
Evet.
Yani bizim burada aha şey var, Kuştepe Mahallesi'nde arkadaşlar iki buçuk liraya döner yapan at, ama at organları koyuyor arasına, ama ondan yani en az kırk tane yerdim ya.
Ya iki bin yirmi olmuş. Daha M S P'ye para veren var mı?
Aha. Telifli şarkıydı arkadaşlar, o yüzden geçtim.
Yeah! Three, two, one, sing. La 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 la. Hello, students. Today I'm going to teach you another sentence in English. First,
Dolandırıcı.
Evet.
let's read. Can I go to the washroom, please? Now with actions.
Harbi dolandırıcı.
Dolandırıcı.
Evet.
Bana kim Discord'dan mesaj atıyorsa arkadaşlar onun ben dedesini döveceğim şimdi. Evet arkadaşlar geri döndük. Selamünaleyküm.
Kiss me daddy, I will sing my A B C D A B C D F G H I J K L M N O P.
Aa.
Nasıl uğraşıyorlar bu videoları?
Ya cidden yemin ederim ben böyle video verem yapamam ya. Aha ben.
Ben de öyle. Ya, izleyelim.
Sus.
İzleyelim.
Tamam bunda sesim yok ya, utanmam. <laughs> Bir dakika ama telifli şarkıydı o.
Geçen yıl Mart ayında bir de.
Bu da telifli. Bu da telifli.
Yine ben. Bugün eski sevgilimi markette gördüm. Hıyar aldığımı görünce yanıma geldi. Aynı sen dedi. Şimdilik cevap
Ben Elif'e hiç böyle şeyler demem arkadaşlar. İnsan biraz şey, örnek alın beni.
Hı hı. Daha kötülerinden. Yok.
<laughs> Bu ne alaka, partiye geliyor.
Harbi.
Hazırım.
Bilmem hiç kendimi korumak zorunda
Oha lan, Uzi şeyi var bak. Elinde kızın.
Oha, harbi.
Işın silahı var arkadaşlar.
Nerede?
Kendinizi ışın silahıyla korumak zorunda değilsiniz. Ben ben sizi korurum arkadaşlar.
kalmadım. Bilmem ben bir çocuğu.
Geç lan bunu.
Ben böyle bir video seçsem çok utanırım.
Bu ne ya, yürü git. Aa ben.
İzleyelim.
Left right left body left.
Uğraştım mı bunun için?
Bayağı uğraşmıştım he.
Ya of, utandım ya.
Ah Elif arkadaşlar bu.
Ne?
Ee, Mert Köse'yi güldüren kız yani Elif. Onu üzünce ben Elif.
Bitch, I got it off the muscle.
Ne kadar kötü bir insansın.
You wanna fight on tussle? Uh, I'm talking about mm, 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 mm.
Oh Lord, Jetson made another one.
Bu ne lan?
Sana benziyor.
Bu ne ya? Aha önümüzden kız geçer. Elif'le mesela bakalım. Biz. Ben böyle bizim arkadaşlarla biz böyleyiz Elif.
Ya sen, sen şerefsizsin.
Değilim.
Sus, konuşma bir daha o zaman.
Biz kızlara böyle bakıyoruz işte.
Bana bir söz vermiştin, hatırladın mı?
Aa.